Yazdıklarınızdan hiçbir bok anlamıyorum. Biri Fatih Altaylı yazmış ama sadece Fatih Altaylı. Ne? Ha, taklit. Ha, ha. Evet hocam, gerçekten de çok değerli bir bilim insanısınız. Ee, gerçekten de, e, gerçekten de, e, gerçekten de. Ee, bir e, e-mail gelmiş, e, bana bayağı bir küfretmiş. E, öncelikle şunu söyleyeyim, ben din iman bilmem. Ben bu konuda cahil bir adamım. Ben hocama soruyorum, o cevap veriyor. O lafları da sana iade ediyorum. Terbiyesiz adam. Evet hocam, misvak caiz midir? Fatih Altaylı çok zeki bir adamdır. Çok entelektüel bir adamdır. Çok renk vermez. Ben cahilim bilmiyorum ayağına yatar. Domuzluk yapar ama çok zeki bir adamdır. Fakat karakter sorunlu. Yalnız son zamanlarda, son birkaç yıldır hatta çok haklı ve doğru çıkışlar yapıyor A K P'ye. Fatih Altaylı. Allah Allah. Ayaklar baş oldu şerefsiz. Biri kulağını su kaçırmıştır. Tabii bir de çevresi de şey adamın yani. Heh, adamın selam verdiği adamların bir entelektüel birikimi olmuş oluyor. İlber denemedim. Bir sonraki duşta deneyeceğim moruk. Ben bütün taklidini yapabildiğim adamları duştayken keşfettim. Duşta böyle bir bilirsiniz. Moda girersin ya, şarkı söyleme şu bu.